Buradayız. Projemizi hakkında kısaca hem görsel hem de teknik bazda kısa birer bilgi vererek bu yapmak istediğimiz çalışma konusunda detayları ifade etmeye, sizlere çalışmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Projemiz bildiğiniz gibi Şen Madencilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından ilimiz Dursunbey ilçesinde Odaköy mevkindeki tapulu alanda yapılması amaçlanmaktadır. Projemizin toplam kurulacağı alan ise 1.143.358 metrekarelik bir alanı kapsamaktadır. Projemiz kapsamında buradaki yapılmak istenen esasen birinci ve ikinci düzenli depolama tesisi olarak ifade etmekteyiz. Fakat bu projeyi esasen bir fabrika olarak düşünmemizde fayda var. Çünkü bu bir yatırımdır. Toplam yatırım maliyeti ise yaklaşık 16 milyon avroluk bir yatırım bedeli olarak geçmekte ve bölgemize çok ciddi manada ekonomik, istihdam ve yöre halkı için gerçekten önemli bir fabrika olarak bu projemizi ifade etmekte herhangi bir sakınca görmüyorum esasen. Projemizin kapasitesi itibariyle <clears throat> bakıldığında toplam ekonomik ömrü proje fabrikamızın burada 25 yıl olarak geçmektedir. Günlük hacimsel depolamamıza